Bizim köyde karşı dağlar kar mıdır? Davul zurna çalar kurdukları bar mıdır? Koyun meler kuzuları var mıdır? Lapa lapa yağan tozak mıdır, kar mıdır? Hatunoğlu gece gündüz seslenir. Dağlar taşlar gelin gibi süslenir. Hayvanları kır otuyla beslenir. Çobanları may may diye herslenir. Bizim köyün karşısında yokuş var. Çiçeğinde türlü tevir kokuş var. Tanıyamam yaylasında bir kuş var. Derdini derdime katar her zaman. Mürsel der çıkayım karşıki dağa. Ağaçlar bezenmiş yeşil yaprağa. Davar, sığır, nahır çıkar yatağa. Düşer dağ yoluna toz olur gider. Köyümden ayrıldım yürek yaralı. Günler tükeniyor aklı karalı. Pek hazin göründü dünyanın hali. Yaşımı içime döktüm ağladım. Kaç kere elmanı yedim bahçenden, içimde bir sızı durur inceden. Ne güzeller gördüm, geçirdim. Epey hanlar, hanumanlar göçürdüm. Susuzları kana kana içirdim. Yığın yığın ekinleri biçirdim. Bunca badireler gördüm geçirdim. İki dağın arasına konmuşum. Kartal gibi taştan taşa uçmuşum. Mutlu günler görmüş, sefa sürmüşüm. Gödül namıyla meşhur köymüşüm. Karşı dağ başından sana bakarım. Senin için türkü deyiş yakarım. Sevginle sel olur, çağlar akarım. Havası suları hoştur Gödül'ün. Sis bürümüş, duman sarmış dağların. Su görmeden mahsul verir bağların. İzini kaybetmiş şenlik çağların. Issızlık bürümüş yolların köyün. Kara kış bitip bahar geldiği zaman, gökler esrarını açtığı zaman, taze yaz ayları geldiği zaman, yeşil her bir yanı bürüyüp gider. Baharda her yanda göverir güller, dolar taşar abı hayatta kara göller. Güller gülünü yad eder bütün gönüller, cıvıl cıvıl öter dallarda bülbüller. Orada geçti benim güzel günlerim, ölenleri anıp rahmet dilerim. Köyün destanını okur dinlerim, İçimde oralı bir köylü vardır.
Kış bitip de bahar gelince kar çiçeği açar bizim orada. Lodos esip karlar eriyince şırıl şırıl su akar bizim orada. Bahar gelip karlar kalkınca yeşile bürünür bizim orada. Yağmur yağıp güneş çıkınca çiçeğe bezenir bizim orada. Gabandan aşıp sana varırız. Ayrılık yarasın sende sararız. Senin gibi diyar arar sorarız. Dağları taşları yoldur Gödül'ün. Ok hedefe varsa sebep yaymış. Gönül gurbet elde 20 yıl saymış. Bir dava uğruna sıladan caymış. Tadın damağımdan gitmiyor Gödül. Tadın damağımdan gitmiyor Gödül.